Kerim Bey Otobid'de aracını açık artırmadaki en yüksek teklife satıyor. Parasının yatmasını beklerken hadi bir keyif çay içelim diyor. Evet, çay demleniyor, demleniyor. O da ne? Kerim Bey'in parası çay demlenmeden hesabına yatıyor.
Bir de böyle otobüste.
Aracınızı açık arttırma ile en yüksek teklife satan Otobit'in katkılarıyla FutbolArena Gündem Galatasaray programı başlıyor. Her hafta olduğu gibi Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler. Hoş bulduk efendim.
Derbiyi geride bıraktık. Yoğun bir derbi oldu. İlk önce saha içiyle başlamak istiyorum ben. Galatasaray öne geçtiği karşılaşmada üstünlüğünü koruyamadı ve beraberlikle sahadan ayrıldı. Nasıl bir futbol izledi?
Bir kere e, bir gerçek var. Fenerbahçe'nin en güçlü olduğu ya da en güçlü olduğunu düşündüğü ama Galatasaray'ın beksiz, sağ beksiz, sol beksiz, kulübesiz çıktığı bir derbide Galatasaray'ın aslan gibi mücadele edip e, galibiyeti kaçırdığını gördük. Aslında galibiyeti kaçırmadı Galatasaray. Galatasaray'ın puanını çaldılar. Galatasaray'ın iki puanına operasyon yaptılar. Çok açık ve net. Herhalde bana göre bu kadar çok e, fahiş hatanın olduğu bir derbi son yıllarda biz Türk futbolunda yaşamadık. Ama Yasin Kol'dan bu performans bana göre Galatasaray camiasında taraftarını da şaşırtmadı. Çünkü zaten Yasin Kol mevzu Galatasaray olunca ciddi anlamda e, kötü performans veren, kartlarına davranan ve açık bir şekilde Galatasaray'a zarar veren yönetimiyle bir hakem performansı sergiliyor. Dün de Kadıköy'de zirve yaptı ve Oscar'lık bir yönetim gösterdi Galatasaray aleyhine. elli altı ile doksan artı yedi. Yani kırk bir dakika boyunca Galatasaray'a çalınan faul sayısı bir. Sadece bir. Ve pozisyonları izledik, gördük. Skriniar'ın Sara'nın ayağına bastığı pozisyon dünyanın her yerinde kırmızı karttır. Ama pas geçildi. Çok açık bir şekilde. Fenerbahçe on kişi kalsaydı önde bir sıfır önde olan Galatasaray'a karşı o beraberlik golünü atabilir miydi? Golden önce Alvarez'in Davinson'a yaptığı faul hakemin gözünün önünde ya. Davinson'un ayağına basıyor Alvarez. Hakem Yasin Kol kalk işareti yapıyor Davinson'a. Niye? Sebep ne? Yani Galatasaray'ın iki puanını çaldılar dün gece.
Atak devam etsin diye.
Bu çok açık ve net.
Atama kısmına ve Yasin Kol'un performansına daha detaylı gireceğim ama e, bir Galatasaray'la ilgili hamleleri sormak istiyorum ben sana. Orada çok eleştiri vardı maç sonunda. Özellikle Okan Buruk'un yaptığı değişikliklerde. Sen nasıl gördün hamleleri ve çıkan ilk on biri?
Abi şu maçtan sonra ben Okan Buruk'a ne diyeyim ya? Helal olsun derim. A demem ben Okan Hoca'ya.
Kadıköy'de beş maç Okan Buruklu Galatasaray. üç galibiyet, iki beraberlik. Dünkü beraberliğin de nasıl geldiği ortada. Var olsa ne olur ya? Var olsa ne olur? Zaten yayıncı kuruluşla alakalı da bazı konular var. Bazı özel detaylar biraz sonra anlatacağım. Ama Okan Buruk abi sağ bek yok, sol bek yok, kulübe yok. Yani bu kadar çok sorunlu bir Galatasaray. Derbiden önce altı yedi atarız diyen bir rakip takım camiası, yorumcuları, eski kaptanları, sayısız isim. Galatasaraylılar eyvah demiş. Ya niye eyvah diyor ki Galatasaray? Galatasaray çıktı yine aslan gibi mücadele etti. Okan Buruk zaten Fenerbahçe'nin panzehiri. Akhisar'da böyle Türkiye haritasında neredeyse her bölgede yendi Fenerbahçe'yi. Rize'de yendi. Ve Galatasaray'da da dün o kadar çok probleme rağmen, sorunsala rağmen Galatasaray galibiyeti kaçırdı. Evet, son dakika golü net bir şekilde Galatasaraylıları üzdü. Dün soyunma odasında futbolcular açık bir şekilde hakkımız yendi ifadesini kullanmış. Hepsi. Yani e, o yüzden Okan Buruk'a daha sıkı sarılmalı. Dünkü sözlerine Galatasaray camiasının taraftarının bence ehemmiyet vermesi gerekiyor. Çok açık ve net Galatasaray'ı en güçlü kılan faktör Okan Buruk'tur.
Abi Yasin Kol'a geçeceğim, yönettiği karşılaşmanın zaten sen sıkıntılı olduğunu söyledin ama ben biraz öncesinden almak istiyorum olayı. Ee, bu atamanın olduğu dakikadan itibaren aslında Galatasaray camiasının bir tepkisi vardı. Sen genel olarak bu atamayı ve ele alınan süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi zaten Yasin Kol biraz önce de dediğim gibi Galatasaray maçlarında enteresan performanslar sergileyen bir hakem. Sadece Fenerbahçe Galatasaray kıyaslaması. Dünkü derbiden önceki istatistikleri vermek istiyorum. Yasin Kol Fenerbahçe'nin altı maçını yönetmiş. Dünkü derbi öncesinde dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış Yasin Kol'la Fenerbahçe. on sarı, bir kırmızı çıkarmış Yasin Kol Fenerbahçe takımına. Peki gelelim Galatasaray performansına. beş maç, iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet Galatasaray. on dört sarı, üç kırmızı çıkarmış. Yani Galatasaray maçını daha az yönetmiş olmasına rağmen Yasin Kol Fenerbahçe'ye çıkardığı kırmızı kartın üç mislini, sarı kartın da bir buçuk mislini çıkarmış. Ve karşılaşmalardaki performansları vesaire oraya girmeye gerek yok. Şu istatistik dahi Yasin Kol'un Galatasaray maçlarında aleyhte bir yönetim gösterdiğinin bence ispatıdır. Dün de zaten zirve yaptı.
Bir kez daha söylüyorum. Yasin Kol Galatasaray'ın iki puanını çalmıştır. Kulüp de bu noktada çok açık bir şekilde Türkiye Futbol Federasyonu'na videolarla, maçın pozisyonlarıyla tek tek, ya Trio'da, yayıncı kuruluş Trio'da on beş kararın on dördü yanlış bulunmuş ya. on beş kararın on dördü yanlış. Ya böyle bir ortalama var mı? Ne yaptınız siz ya? Yani Galatasaray sahada on bire on iki oynadı. Fenerbahçe on iki kişiydi. Bu kadar da ileri gideyim yani. Bu çok açık ve net. Ya Skriniar kırmızıyı görse bir. Golden önce faul var ya, ayağına basıyorlar adamın. Daha ne olacak? Ve vermediği faulleri geçiyorum ya. kırk beş dakika Galatasaray'a faul çalmamış adam. O kadar sert mücadelede. E Kazımcan'ın gözü çıkıyordu. Bir de orası var işin. Ya iyi ki gözü kurtarmış çocuk. Yani şaşırtıcı değil. Yasin Kol'un performansı, artık Galatasaray Kulübü'nün aksiyon alması, bağırması gerekiyor.
Sen yeterli buluyor musun peki Galatasaray Kulübü'nün gösterdiği tepkiyi? Hem maç önünde de, yani maç önünde de aslında atama ile ilgili çok büyük sıkıntı vardı ama çok büyük tepki geldiğini görmedim ben Galatasaray yönetiminden.
Bu saatten sonrayı bekleyin diyorum ben. Yangın çıkaracak Galatasaray deyim yerindeyse artık. Bu yangını çıkaracak. Galatasaray, nasıl söyleyeyim, aklı selim, stratejiyi doğru yürüten, doğru yerde e, ateşi yakan bir kulüp oldu. Geçmişte de böyle oldu. Ama artık nasıl Trabzonspor Kulübü yaptığı fahiş hatalar sonrasında Arda kardeşlerin bir anlamda yanlış kararı sonrasında hakemliğiyle alakalı bir ultimatom yaptıysa, bunun karşılığını aldıysa artık Galatasaray'ın da harekete geçmesi lazım. Ve geçecek dediğim gibi çok kısa süre içerisinde Galatasaray Kulübü Türkiye Futbol Federasyonu'na giderek hem Yasin Kol'la alakalı hem de aynı zamanda sadece Yasin Kol değil, ha bu arada unutmadan söyleyeyim, maçın yardımcı hakemleriyle alakalı. Daha ilk yarının başında bir pozisyon var. Milim belki offside, belki de değil. Niye hemen bayrağı kaldırıyorsun? Pozisyon bitsin. Gol gol değil, ondan sonra incele. Ne bu panik? Ya Muslera'nın ayağı kaldı, kırıldı ya. Kaldırmadınız bayrağı. Muslera'nın Rize'de ayağı kırıldı.
Kadıköy'de olunca ne oluyor yani? Mevzu Fenerbahçe'de Galatasaray olunca ne oluyor? Niye kaldırdın abi o bayrağı? Ben niye incelemedim o pozisyonu? Niye göremedim? Offside mı değil mi? Ya kısaca bunların hepsini tek tek şu anda Galatasaray Kulübü'nde ciddi bir çalışma var. Ee, dediğim gibi sessiz kalmayacak Galatasaray bu sefer. Deyim yerindeyse yangın çıkaracak Galatasaray.
Önünde Imprime Royal Home'u görüyorum abi. Kullanmaya devam ediyorsun herhalde.
Ee, evet, kalıcı bir, senin dediğin gibi kalıcı bir e, kokusu var.
Daha yeni bir posta verdik sana.
E, ve son derece de memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum.
Kampanya devam ediyor. İzleyicilerimize Imprime Royal Home'u önerelim. Kampanyadan yararlanabilirler. Derbiyle birlikte enerjimiz yükselmişken Predator enerji içecekleriyle de enerjimiz yükselsin abi. Tadıyla zaten her zaman bizim yanımızda.
yüzde yüz. Hatta bir yudum alalım. Dün geceden sonra enerjimizi yükseltmek gerekiyor.
Tabii. Aynen öyle. Şuna gelmek istiyorum abi bu konuda. Okan Buruk'un açıklamaları maçtan sonra çok dikkat çekiciydi. Adeta bir Galatasaray birlik beraberlik mesajı da verdi açıklamaların içinde. Bir, açıklamaları nasıl değerlendiriyorsun? İki, ben Fatih Terim'in bir dönem yaptığı açıklamalara benzettim. O dönem Galatasaray taraftarı Fatih Terim'in yalnızlaştığı için yönetimi eleştiriyordu. Sen aynı problemi Okan Buruk'ta şu an görüyor musun?
Okan Buruk bir kere yalnız değil. Ee, yanında e, Sayın Başkan Dursun Özbek e, ve Sayın Abdullah Kavukçu başta olmak üzere Galatasaray yönetimi var. E, yönetim tarafından yalnız değil Okan Buruk ama e, bence sözlerine dediğim gibi Galatasaray taraftarı da camiası da kulak vermeli. Galatasaray safları sıklaştırmalı. Yani Galatasaray üç yıl üst üste şampiyon oldu diye sanki haksızlığa uğramamış, hakemler tarafından ittirilmiş gibi bir algı çalışması var. Galatasaray bütün şampiyonluklarını Okan Buruk'la ve tarihinde söke söke, mücadele ede ede kazandı. Okan Hoca'nın sesine de kulak verilmeli Galatasaraylılar tarafından. Çünkü öyle bir yangın tayfa var ki bir puan kayıpta bile yangın çıkarıyorlar. Ya rakipler bile niyet okuyor ya. Niyet okuyor, dua ediyor. Galatasaray kaybetsin, karışsın, önce Okan Buruk gider, Mayıs'ta Dursun Özbek gider diye bunları söylüyorlar ya. Derbide Galatasaray'ın yıkılmasını bekleyen milyonlar vardı. Kim bunu başardı? Okan Hoca başardı. Galatasaray takımı başardı. Perde arkasındaki Galatasaray'ın profesyonelleri başardı.
O yüzden bana göre e, Okan Hoca da insan, hata yapabilir. Osimhen'i kenara almasaydı da, Arda Ünye'yi oyuna atmasaydı da, ya hazır olmadan neredeyse dinlenemeden çıktı takımın yarısı. Sakattı bu oyuncular. Doğru dürüst yüksek eforlu antrenman yapamadan çıktı birçoğu. Ona rağmen mücadele ettirdi o takımı. İlkay'ı bir buçuk maç önce döndü ya İlkay sahalara. Ben ne demiştim bir ay önce? Fenerbahçe maçı hedef. Ama o kadar çok sakat oldu ki adam Gençler Birliği maçında niye Yusuf Demir oyunu attı? Lemina sakatlandığında İlkay'ı atmadı. A- adam deli mi? Niye İlkay'ı almasın?
Evet.
Son kullanma tarihi geçmiş oyuncu gibi oturan Yusuf Demir'i alsın oyuna. Ya o yüzden bunları da e, göz önünde bulundurmak lazım Okan Buruk'u eleştirirken. E, Lemina mesela sakatlansa, Osimhen sakatlansa ne olacak abi? Monaco maçı var, Samsun maçı var. Bir de bunları düşünmek lazım. O yüzden Okan Buruk'u e, Galatasaraylıların dediğim gibi çok daha sıkı sarılması ve onun arkasında birleşmesi lazım. Safları sıklaştırması lazım.
Abi buradan biraz oyunculara geçmek istiyorum. Takım performansına geçmek istiyorum. E, Leroy Sané'nin performansı bence çok dikkat çekiciydi. Hatta sadece Galatasaray'ın değil, maçın bence en iyi oyuncusuydu. Edson Alvarez'le birlikte bayağı etkili bir performans sergiledi. Özellikle Galatasaray'ın hücuma çıkışlarında çok etkiliydi Leroy Sane. Leroy Sané'nin sen artık ivmesinin yukarı doğru çıkacağını düşünüyor musun? Performansını nasıl buldun?
Ya yüzde yüz zaten hani hep söylediğim bir e, reklam repliği var ya, ağzı olan konuşuyor diye. Leroy Sané'yi bu ülkede Zaha ile Ziyech'le falan kıyaslıyorlar da açıp Transfermarkt'a girip e, bir kariyerine bakarlarsa çok mutlu olurum. Manchester City, Bayern Münih, Almanya milli takımında forma giyen, daha da e, yaşı yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekizli Sané'nin ya da yirmi dokuzlu. Ha, böyle bir oyuncuyu Zaha ile Ziyech'le kıyaslıyorlar. Bazı çok bilmişler. Şaka gibi. Ya bir saniye yani. Bir dakika durun ya. Herkesten gelir gelmez Osimhen performansı, Icardi performansı başlangıçta bu oyunu ortaya koymasını bekliyoruz.
Ki Icardi de başlangıçta çok iyi değildi.
Ya hayır, tabii ki sorunlar yaşadı vesaire ama başladığında Kadıköy'le birlikte alıp götürmüştü yani oynamaya başladığında.
onuncu haftaydı.
Şimdi yani Leroy Sané'de de e, bu maçları kazandırması için alındı Leroy Sane. Yani bana Başakşehir'i, bana Gençler Birliği maçını vesaire kazandırması için alınmadı Leroy Sane. Böyle büyük maçları, derbileri, Şampiyonlar Ligi'ndeki kritik karşılaşmaları kazandırması için alındı, bu yatırımı yaptı Galatasaray. Ve şu anda da Leroy Sané'den son derece mutlu. Okan hocası da yönetimi de. Hiç herhangi bir acabası yok. Soru işareti yok Galatasaray yönetiminin kafasında. Kaldı ki yedek kaldığında da o süreçte A demedi Sané. Tavır da yapmadı.
Yapabilirdi yani. Alman milli takımının oyuncusuyum ben, hayırdır diyebilirdi. Dedi mi? Yani karakterinden de takım bütünlüğüne olan katkısından dolayı da çok mutlu Galatasaray Leroy Sané'nin. Dünkü karşılaşmada da kalitesini, farkını bir kez daha ortaya koydu. Golü güzeldi ama golün dışında da gerçekten Sara'yla birlikte çok iyi mücadele etti bence Leroy Sané'de. Hani normalde Sané pas kaybını yapar, top kaybeder, geriye fazla koşmaz. Hayır, dün Galatasaray takımında o sağ bek ve sol bek problemini çözebilmek için Galatasaray takımı komple mücadele etti. Ha bu arada da sol beksiz diyorum. Çünkü Kazımcan aslında on numara oynayan, Altay'da da on numara ve sol önde oynayan bir oyuncu. Sol beke bir anlamda Okan Hoca devşirdi onu. Kazımcan'a da gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Ee, birçok futbolcunun bana göre örnek alması gereken isim. Ee, bir de buradan Yusuf Demir'le alakalı bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta zaten ben aylar önce o zam olayını anlatmıştım, zam talebini anlatmıştım ama yani bu Yusuf Demir'le alakalı artık Galatasaray sözleşme feshine gidecek. E, ara transfer döneminde hiç sezon sonunu beklemeyecek. Çünkü geçen yayında söyledim. Abi oynamıyorsun, performans vermiyorsun. Şans altın tepside sana sunulduğunda değerlendiremiyorsun. Üstüne trip atıyorsun. üç yıldır yırtık olan menisküsün Allah Allah bir anda ağrımaya başlıyor. Gençler Birliği maçında yirmi beş dakika otuz dakika sahada kaldın diye. Oynama abi. Oynama. Bakalım Galatasaray'da aldığın teklifi sana veren kulüp olacak mı çok merak ediyorum. dokuz yüz elli bin euro alıyor Galatasaray'dan.
Kulüp bulabilecek mi? Orası da ayrı bir konu elbette.
Bakalım. İzleyeceğiz ve göreceğiz. E, tabii ki e, Kasım ayı sonrasında artık yılın e, son ayına girdik. Aralık ayına giriş yaptık ve Hummel'da e, ciddi değerlendirmeniz gereken güzel bir indirim var. yüzde kırk e, sneakerlarda net indirim var. Kaçırmayın derim.
Sen az önce soyunma odasından birazcık bahsettin. Bütün oyuncuların hakkımızın yendiğini düşündüğünden, bütün oyuncuların aynı kanaatte olduğundan. Takımdan nasıl bir reaksiyon bekliyorsun?
Yani Galatasaray e, takımı Okan Buruk e, liderliği e, altında her zaman üç buçuk sezondur bu tip karşılaşmalar sonrasında ya da kaybedişler sonrasında geleceğe dair kazanımlar yaptı. Geleceğe dair daha güçlü ayağa kalkmayı başardı. E, doksan dakika bittiğinde Galatasaray soyunma odasında ne yazık ki sevinç yoktu. Sevinci sonuna kadar hak eden, kazanmayı hak eden bir takım hakem yönetimi tarafından üzgün ayrıldı. Zannediyorlar ki Galatasaray bir puan aldı diye mutlu.
Mutlu değil. Açık söyleyeyim. Yani ee, gelirken de konuştum birkaç kardeşimle. Biz mutlu değiliz diyorlar. Çok açık ve net, hakkımız yendi ve puanımız çalındı ifadesini kullanıyor. Galatasaraylı oyuncular, Galatasaraylı yöneticiler. Ve haklılar bana göre de. Yüzde yüz haklılar hem de. Ama bu maç bence Galatasaray'ın e, bazı şeyleri artık herkesin alenen gördüğü ve Galatasaray'ın geleceğe dair daha da çok güçlendiği bir doksan dakika oldu.
Kırılma maçı.
Yani ben geçen hafta dediğimde bana kızıyorlardı. Fenerbahçe hakemlere rağmen şampiyon olamıyor demiştim. Galatasaray bu kadar çok e, ne diyeyim handikapa rağmen sahada kazanıyor. Şampiyon oluyor. Hakemlerle, yapı masalıyla falan ilgisi olmadığını bir kez daha gördük. Fark atar favori denen Fenerbahçe, her yanı kırık, birçok problemle uğraşan Galatasaray. Galibiyeti kaçıran kim? Galatasaray. Ya Sayın Başkan'ın ee, sevinci dahi her şeyi ortaya koyuyor. Son dakika golen, gelen gole. Evet.
Bu tarz durumlardan sonra Okan Buruk'un liderliğinde bir de aslında yardımcısı olurdu her zaman yanında saha içinde. Bu da genelde Dries Mertens oluyordu. Hem o pozitifliğiyle hem şeyle takım birleştirmesiyle. Ee, Dries Mertens'in yokluğunda bu görev acaba takım içinde İlkay'a mı kayacak şu anda? Onu mu sormak istiyorum.
Ya İlkay zaten bütün takımın çok saygı duyduğu, futbolun profesörü ifadesini kullandıkları, futbolun doktoru ifadesini kullandıkları çok üst düzey bir kariyer ve tecrübe. Aynı zamanda da işte Leroy Sane ile başta olmak üzere bütün takımla e, iletişimi çok yüksek. E, ve ben bir okul aldı, okul transfer etti Galatasaray demiştim. Yani e, hem Okan Buruk'un en önemli sağ kolu haline geldi İlkay Gündoğan. Hem de tabii ki bütün oyuncularda İlkay'dan işte Yunus'u, Barış'ı başta olmak üzere Abdülkerim'i ne varsa almaya çalışıyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda da çok pozitif, çok eğitimli ve her zaman kendini geliştirmeye adamış bir isim İlkay Gündoğan. O yüzden hani ansiklopedi gibi çevir çevir oku, öğren. O yüzden Galatasaray'ın ansiklopedisi İlkay Gündoğan.
Bizim olanı keşfet. Meysu Kola.
Programın başında aslında birazcık gireceğinden bahsettin. Ben o soruyu sorayım o zaman sana. beIN Sports'la ilgili Galatasaray'ın bir sıkıntısı, bir eleştirisi var mı?
Çok net Türkiye Futbol Federasyonu ile birlikte Galatasaray Kulübü girişimlerini yapıp yayıncı kuruluşla da görüşecek. Neyi görüşecek Galatasaray? Hemen belirteyim. İki tane alenen pozisyon var ki yayıncı kuruluş tarafından biri gösterilmedi. Biri de pozisyondan dakikalar sonra ekrana getirildi. Ve ikisi de majör hata, ikisi de maçın skorunu etki eden hata. Ve Galatasaraylılar bunu izleyemedi ekranda. Bir, golden önce Alvarez'in Davinson'un ayağına bastığı pozisyon ekrana gelmedi. İki, Skriniar'ın Sara'nın bileğine bastığı açık pozisyon, kırmızı kartlık pozisyon dakikalar sonra, pozisyon geçtikten sonra ekrana verildi. Ve herkes dakikalar sonra aa yüzde yüz kırmızı kart tepkisini verdi. Şimdi peki bu görüntüleri ee, ne diyeyim vermeyen, göstermeyen isim Galatasaray o isimle alakalı yayıncı kuruluşa başvuruda bulunacak. Kendisi koyu bir Fenerbahçeli. Galatasaray Kulübü geçmişte bu isimle alakalı bir açıklama yapmıştı. İsteyen açsın baksın. Şimdi ismini zikredip açıkçası bu konuya da hem zarar vermemek hem de yanlışa düşmek istemiyorum. Ama e, sosyal medya paylaşımları da e, daha önceki vukuatları da Galatasaray'ın şikayeti de belli ki etkili olmamış. Kendisi koyu bir Fenerbahçeli olduğunu zaten ortaya koymuş sosyal medyada. Ama Fenerbahçe aleyhine olan pozisyonları bu isim derbide ekrana getirmedi. Ve Galatasaray'da yayıncı kuruluşta bu konuyu konuşup görüşecek. Yani sadece federasyon değil, yayıncı kuruluşunda bu derbide hatası ve yanlışları var. Herkesin koyu Fenerbahçeli olduğunu bildiği, benim dahi bildiği adamı sen niye derbiye yönetmen olarak veriyorsun? O yüzden Galatasaray bu noktada da beIN Sports'a ee, başvurusunu, görüşmelerini yapacak. Yani Galatasaray hakkını yedirmeyecek artık Galatasaray yönetimi. Ne yayıncı kuruluş tarafında, ne federasyon tarafında, ne de M H K tarafında artık. Yani Galatasaray kazanıyor diye Kollanıyor algısı yapıyorlardı. Galatasaray susuyordu. Biz sahada kazanırız diyordu. Efendilik yapıyordu. Ama artık o noktada da aslan gibi Galatasaray'ın haklarının savunulması gerekiyor.
Meysu'da Bizim Olanı Keşfet kampanyası devam ediyor. Ülkemizin doğal güzellikleri ve tarihi güzellikleri şişelerin üstüne resmedilmiş. Arkadaki Q R koddan okutup bunlarla, bu tarihi güzellikler ve doğal güzelliklerle ilgili bilgileri alabilir. Rehber niteliğinde hem kolanın tadını çıkarıp hem de kullanabilirsiniz.
Aldığınız teklif ne kadar iyi olursa olsun önce hep iyi sigortaya bakmak alışkanlığınız olsun.
Hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigorta.
Doğan Holding güvencesiyle.
Fenerbahçe maçından sonra Galatasaray'ın önünde zorlu bir fikstür de var. Samsunspor maçı Cuma günü, ardından Şampiyolar Ligi'nde Monaco karşılaşması. İki kritik karşılaşma, iki zorlu rakip. Sen bu karşılaşmanın yansımaları nasıl olacak? Onun hakkında ne düşünüyorsun? Bir de eksikler konusu. Galatasaray ne zaman tam kadro hazır olacak?
Tabii ki zor bir periyot Galatasaray için ama e, zorluklarla da çok iyi mücadele eden bir lideri var Galatasaray'ın. Ben e, açıkçası e, yani yıldızlardan ilk on bire eklenecek bir parça olacağını düşünmüyorum Samsunspor maçı özelinde. E, yani Jakobs forma giyemez Samsun maçında da. Singo zaten çok uzun süreli bir sakatlık. O da yok. Yani e, Fenerbahçe derbisinden e, hemen hemen aynı on bir, benzer on bir ile Galatasaray e, Samsunspor maçına çıkmak zorunda kalacak. Böyle bir handikapı var. E, tabii ki Monaco maçında e, Şelai'nin e, takıma katılacak olması, ilk on birde yer alacak olması da e, Okan Hoca için e, daha rahat e, bir on bir ve taktiksel plan yapmasını sağlayacaktır.
Eli güçlenecek o konuda.
E, zor karşılaşma. Samsunspor bu ligde en fazla saygıyı hak eden e, takımlardan bir tanesi gerçekten mücadelesiyle Avrupa'daki ortaya koyduğu futbolda. Sert bir takım Samsunspor. Galatasaray için zor bir maç olacaktır. En az derbi kadar zor bir mücadele bekliyorum ben Galatasaray adına. E, gerçi derbide zorlandığını söyleyemeyiz Galatasaray'ın ama e, yani e, taraftarın bir anlamda Galatasaray taraftarının o, o baskıyı, o üst düzey e, performansını Samsunspor maçında göstermesi gerekiyor. Monaco maçı Galatasaray ilk yirmi dört hedefiyle başladı Şampiyonlar Ligi serüvenine ve bunu gerçekleştirmeye çok yakın. Ee, ben Saint-Julien maçının hep dediğim gibi geleceğe dair çok iyi bir ders olduğunu, galiptir bu yolda mağlup ifadesinin Saint-Julien maçı için geçerli olduğunu söylemiştim. Ee, Monaco karşısında da ben Galatasaray'ın ee, en az bir puan alıp ilk yirmi dört biletini cebine koyacağını ve garantileyeceğini düşünüyorum. Buradan Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde e, ne diyeyim bileti vermez. Zaten Monaco maçından sonra transfer çalışmaları da başlayacak. Onunla alakalı da detayları önümüzdeki yayınlarda veririz.
Peki abi, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum.
Sonda bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Galatasaray'ın Fenerbahçe derbisinde iki puanı çalınmıştır. Herkese teşekkürler. Galatasaray taraftarından ve bizi izleyenlerden de ricamız yayınımızı beğenip kanalımıza abone olursa mutlu oluruz. Herkese güzel bir hafta diliyorum.
Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.